Sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler, deney atölyesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalbimizin gücü deneyini yapacağız. Malzemelerimizi ambalajından çıkaralım. Deneyde kullanacağımız malzemeler: sıvı gıda boyası, şırınga, akvaryum hortumu, lastikler, balon. Şırıngamızı sıvı gıda boyasıyla doldurup hortumun içerisine dökülmeden boşaltalım. Şırıngamızın içerisinde hava kalmamasına dikkat edelim. Şırıngamızı tekrardan sıvıyla dolduralım. Şırıngamızı hortuma takalım. Hortumumuzun diğer ucuna balonu birazcık şişirip lastik yardımıyla bağlayalım. Şırıngamızı ileri doğru itelim. Şırıngayı hareket ettirdiğimizde kanın, yani kırmızı boyanın hareket ettiğini göreceksiniz. Kalbimizin vücuttaki görevi de aynen bu şekilde kanı hareket ettirmektir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.